Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şu an bahçeye derin sürüm yapıyoruz kepçeyle. Gördüğünüz gibi böyle. Burası bulunduğumuz aslında bizim oradaki çiftliğe bağlı yine. İkinci çiftlik burası. Burası oraya göre biraz daha küçük bir çiftlik ama 100 dönüm arazinin içine kurulu. Yani 90 dönüm, 92 dönüm kadar ekili alanı var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası da pamuk ekilecek yine. Şöyle de ufak bir bahçesi var. Normalde burası erik, şekerpare falan vardı ama yaşlıydı, çok yaşlıydı ağaçları. Burası şu an yani derin bir sürüm yapılıp ondan sonra çim ekilecek bu bahçeye. Güzelce ağaçlandıracağız çevresini. Ben de buradan başlamak istedim, size videoları çekeyim. Normalde traktörle derin sürüm yapacaktık ama bak kepçeyle güzel oluyor. Kepçeyle derin sürüm yapılıyor şimdi. Yaklaşık 1-1,5 metre kadar derinlik var arkadaşlar. Normalde traktörle sürmek istesek ağaç kökleri çok, aşırı derecede ağaç kökü var. Yani traktör biraz zor girerdi zaten buraya. Yani sökmezdi hatta yani şu kökleri. Malzemelerimiz de kırılabilirdi. Biz de hem sökmüşken, kepçe de buradayken kepçeyle bu işi halledelim dedik. Zaten bir köşe kısımlar kaldı. Oralarda bir halledersek artık fazla bir şey kalmayacak. Sonra yine tesviyeyle burayı güzel bir tesviyeleyeceğiz. Tesviyeden sonra güzel bir sulama, aysan falan belki çekebiliriz buraya. Düzleyeceğiz burayı. Düzledikten sonra da güzel çimlendirilecek. Şöyle görmüş olduğunuz bir 3-4 dönüm kadar bir yer var hemen hemen burası. Yoksa da 3 dönüm kadar vardır yani. Kepçe daha önce bizim kanallarımızı kapatan kepçe.
Buradan sonra zaten kanal temizlemeye gidecek bu kepçe. Yine bu tarlanın kanalı var. Orayı temizleyecek. Hem düzenliyor hem de aynı anda gördüğünüz gibi sürek yapıyor. Aslında çoğu zaman yurt dışı videolarında falan görmüştüm ben böyle. İşte kepçeyle sürüm yapıyorlar ama onlar ki ızgaralıydı. Şöyle şöyle parmak gibi çekip çekip bırakıyordu aynı yerine. Bu da güzel. İyi bir yöntem aslında. Hem altta güzel eskimiş toprağı da kaldırıyor. Şöyle. Hem arkadaşlar böyle düzlemesini de yapıyor buranın kepçeyle. Ama biz de yapacağız tabi. Yoksa biraz dengesiz oluyor böyle baktığımız zaman. Zaten buralar aşırı derecede sert. Uzun zamandır ben kendi kendime yani bildim bileli bu bahçe sürülmemiş. Sadece yüzünü böyle ufak bu bahçe motoruyla falan almışlardı. Ama burası sürülmemişti. Hatta yani toprağın renginden de belli oluyordur. Altta sarı bir toprak var artık. Yani belli kalıplaşmış bir toprak var alt kısımda. Burada çim güzel yetişir ama. Şu an kötenden daha iyi bir sürüm oluyor arkadaşlar. Yani onu gözle görüyoruz. Hem temizleniyor hem sürek oluyor hem kökler çıkıyor. Hem traktörle istesek böyle bir şey yapamazdık biz zaten. Toprak artık o kadar yıllanmış ki baba bak alt taraf sapsarı. Alt taraf sapsarı diyorum. Toprak o kadar yıllanmış ki sürünmemiş sürünmemiş yani. Kalıp gibi çıkıyor arkadaşlar toprak. Şu derinliğe bakın ya. Vallahi dediğim gibi kötü. Gerçekten istesek böyle derin sürüm yapamayız yani.
Ağaç çok eski olunca böyle oluyor işte. Arkadaşlar burayı da kepçeyle sürdük, hallettik. Artık son tesviyesini de çekiyoruz. Düzleşiyor yani burası da. Bayağı geniş oldu ya ağaçları falan sökünce. Burası güzel çimlenecek arkadaşlar. Çiftliğin bahçesi olarak kullanılacak. İlk önce bir çaprazlamasına, yani düzüne çektik şöyle. Şimdi çaprazlamaya çekiyor. Olduğu gibi düzleştireceğiz arkadaşlar burayı şimdi.
Arkadaşlar şu an işlem bitmişken size buranın kokpitini de ben size göstereyim. Bayağı bir eski. Şunlar ileri geri gitmeyi sağlıyor. İşte geri çektiğinde geri ama tek taraflı mesela. Şunların ikisini aynı anda çektiğinizde iki palet iki yandan geri geriye gidiyor. Veya birini ileri ittiğinizde işte dönmesini sağlıyor. Şuradaki joystick şeyin hareket etmesini, kepçenin önünün hareket etmesini sağlıyor. Bu da aynı şekilde. Zaten ikisi birbirine bağlı. Yalnız daha önce galiba burada düğmeleri varmış ama şu an çalışmıyor düğmeleri. Şurada zaten devir, mazot göstergesi falan var orada. Şöyle arka tarafında sigortaları var. Aslında güzel bir makine ama işte tam doğru dürüst bakılmadığı için, güzel bakım yapılmadığı için biraz eskimiş iç tarafı ama iyi iş yapıyor. Şöyle büyük bir paletle şeyi de göstereyim ben size. Kova oldukça büyük. Kameradan biraz küçük gözüküyor ama oldukça büyük bir kovası var. Doosan. Evet arkadaşlar. Bu da böyle gördüğünüz gibi. Tabi cam mamı yok, kapısı yok, bir şey yok ama sağlam bir makine. Evet arkadaşlar, biz işlemlere devam ediyoruz şu an. Kepçeyle tarla sürüm işlemi, yani bahçe sürüm işlemi bitti oranın işlemi. Şimdi birazdan şeye geçeceğiz, yan tarafta kanal eşeceğiz kepçeyle. Bu video da böyle oldu arkadaşlar. Traktörüm.com YouTube kanalına abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.